Arkadaşlar merhaba, bugün Fnaf altı üzerine Fnaf altı oynuyoruz yani Freddy Fazbear's Pizza Simulator. Şimdi ee, ben önceden oynamıştım yani üç video şey yapacağım, tekrar en baştan başlayacağım da ben bu dört başarı aldım. Tabii ki nasıl aldım? Tek bir günde, o da göstereyim. Bu hilelerimle, bu sınırsız parayla, bu hızlı çalışanlar. Yeni oyun diyelim. Evet. Her video bir ge e, gece oynayalım yani.
It's a new day.
Bir video eşittir bir gece. Neyse. Abi neyse başlayalım.
Let's see how much cash you had left over after purchasing your franchise package.
Ben size söz vermiştim. E, sınırsız param olmayacak ama bu e, diğer şeyim var.
Great. That should be more than enough. Now let's get started.
Aslında söz vermemiştim.
On your left,
Öyle bir şey yapacağım demiştim. Her şeyi alacağız. Al, al, al. <laughs> Her şeyi almak istiyorum böyle. Her şeyi alıyoruz. Ne yapıyoruz? Oh yeah, oh yeah. Her şeyi aldık buradaki. Evet, bunları al. Bu, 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 bu. Al, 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 al. Bunu da al. Bunu da al. Her şeyi alıyorum. Arkadaşlar. Al, al. Bu niye riskli ya? Neyse. Evet, her şeyi alıyorum arkadaşlar. Bunu da al, bunu da al, bunu da al, bunu da, bunu da, bunu da. Bunu da al. Al, bunu da al, bunu da al, bunu da al, bunu da al. Bu para yetmez left ama ıı, risk. Hmm, arka el çip ne kadar da pahalı lan. Oğlum bu Phantom Chica oyundaki en pahalı şey. Bin, yedi yüz bin, yedi yüz bin bin. Evet. Turşu? Niye alamıyorum lan bunu? Ya almadığım bir şey varsa yani söyleyin. <laughs> Turşuyu alamıyorum. Happiness diye bir şey var. O sadece turşuda var. Evet. Ne yapacağız? Animatronikleri basacağız. yüz rating. <clears throat> yüz rating. Oğlum iki yüz rating lan, bu daha iyi. dört yüz. Neyse.
Ve uye. Trash and the Gang. Yani çöp ve çetesi sanırım yani. Şey yapalım. Seni buraya koyalım orada. Ee, seni buraya koyalım. Ee, sen, e, sen buraya gel. Seni buraya koyalım. Ee, seni buraya koyalım. WhatsApp mı öyle? Uye. Ulan WhatsApp mı ama sahneye koyuyorlar ya artık yani. Üf, oyun kasıyor lan. Allah. Arkadaşlar daha demin oyun öyle bir kastı ki. <laughs> Anlatamam. Yanına Freddy'yi koy. Yanına Chica'yı koy. Buraya da Bonnie'yi koy. Buraya Lefty koy. Bu arada Lefty Puppet. Yani bunu bilmiyorsanız. Bu arada siz FNAF fanı mısınız ya? FNAF seviyor musunuz ya da? Ben seviyorum. Ne yapacağız? Phantom Chica'yı yani buraya koyacağız. Seni çıkaracağız. Ee, Orville'yi koy. Yani Orville diyorum. Orville koyacağız. Seni çıkartıp hmm, Music Man'i koyacağız. Bir de e, seni çıkartıp e, evet. Harika. En iyi Rockstar. Lefty şimdi. Düzenleyelim. Neyse arkadaşlar, sesler olduğu için özür dilerim. İyi, her şeyi alacağız. Allah. Bu değil. Neyse bunu koy. Çıkart. Bunu koy. Bunu koy. Uye. Allah. Oyundan nasıl çıkılıyor ya arkadaşlar, ben bir dakika şu videoyu durduracağım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Abi ben onu kaldıracağım. Yanlışlıkla el, elim değer. Çıkar abi. Çıkar. Bunu koy. Abi şunu koyalım, şunu alalım. Ee, gelelim. Hmm, Secret Puppet koyalım. Kurusun bir. De bunun bir easter egg var. Boş boşuna token'im gitti. Şöyle bunu alalım. Evet. Şu Puppet easter egg'i iki defa deneyeceğim.
Ha, bekliyorum. Burada bir token bile yeter. Neyse. Uy. Ama bir dakika. Bir dakika. Hayır. Yerine. Oynayalım. Ya bir rating artmak için. Oğlum bunlar Adventure Balon Boy'un şapkasız hali.
Lemonade for everyone.
Bir gün çocuklar jumpscare yapıyor. Bu nasıl bir şey? Deneyeceğim. İki defa deneyeceğim. Herkes bir kez daha deneyeceğim. Ay bir dakika, niye deniyorum? Hayır, olmaz. Unuttum. Neyse. Ne yapalım? Bu kadar. Biz bence ilk geceye başlayalım. Bir token bıraktım ya.
Your restaurant is now official.
Şöyle tamam. Tamam, şu görevleri de yapalım.
Neyse devam ediyoruz. Log off. Okay.
Great job.
Yeah.
It looks like you're getting the hang of this.
Salça atacak da benim. Neyse. Bir.
Congratulations on completing your first day. However, your job isn't over just yet. There is another aspect to your end-of-day routine, and that is inspecting and salvaging.
Ne yapacağız sen? Hayır.
Don't forget Saturday. You want them all to be in one place.
Oğlum bir ara şu salçayı deneyeceğim lan. Oy, oy, ay. üç bin üç bonus mu? Uf. Çok zenginiz lan. Neyse arkadaşlar. Bu videoluk bence bu kadar yeter. Görüşürüz.